Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla eFootball iki bin yirmi üç kapışmasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş geldin Ümidi.
Hoş geldin Cihangir.
Hoş geldin Cihangir.
Gençler bugün
Efendim dayı.
Oy, yahoo.
<laughs> Gençler bugün yanımızda bir misafirimiz var. Cihangir geldi. Ee, evde canı sıkılmış, bizi çok özlemiş. O yüzden bizi ziyarete geldi. Biz de videomuzun arasına aldık Cihangir'i. Hoş geldin Cihangir, nasılsın?
Nasılsın babacığım?
Ben de iyiyim. Özledin mi YouTube'u?
Evet.
Oy.
Video çekmeyi özledin mi?
Evet.
Bir like atın da bakalım.
Ya kızım biraz dedim.
Evet.
yirmi beş bin like istiyoruz gençler. Değil mi Cihangir?
Gençler yirmi beş bin like dayımız ve Cihangir için yardırın.
Yarısını ya çünkü ben oynayamıyorum.
Evet, yoksa Mario oynamayız değil mi oğlum, like atmazlarsa yeni video çekmeyiz.
Evet.
Gençler yorumlara da skor tahminlerinizi yazın bakalım.
Harikasın be.
Bum dedik, gol ekranımız geldi.
Ben
Cihan.
şimdi
Ne oldu oğlum? Şimdi gençler Cihan öncelikle benim hafta, haftanın takımını açacağız. Sonra dayınınkini açacağız. Sonra da cezalı maç yapacağız. Haftanın takımında çok güzel isimler var. İnanılmaz isimler var. O yüzden bugün kaybeden haftanın takımından birilerini silecek.
Babana bir şey çıkartmıyorsun, bana çıkartıyorsun Cihangir.
Bakın gençler doksan ilk on bire koyduğunuzda yüz Haaland, Odegaard, sağ bek Dalot çok güzel.
Ha?
Pedri çok iyi, Luis Alberto çok iyi. Hadi bakalım hemen başlıyoruz gençler. Acelemiz var.
Haydi kardeş, haydi.
Önce Cristiano Ronaldo.
Cihangir. Şuraya bas oğlum.
Haydi bakayım, bas oğlum.
Şuraya bas. Cihangir bastı.
Hop. Kim geliyor he?
Hadi hocam hadi. Haaland, Haaland.
Kim geliyor?
Allah!
Haaland, Haaland,
Haaland,
Allah!
Haaland,
Haaland,
Allah!
Haaland,
Allah!
Haaland, Haaland gelirse buralar yıkılır.
Haaland, Haaland.
Hadi hocam lütfen İngiltere.
Allah! Allah!
Kim geliyor? Çin Çin geldi
Ya.
Ya bu kim ya?
ya.
Bu kim ya?
Çin Çin geldi, ağzını burnunu kırarım ya.
Ya bu kim?
Ayıptır ya.
Ya bu kim ya?
Furu, Furuhashi geldi doksan bir.
Konami.
Furuhashi kim ya?
Oh my god!
Gene ismini öğrenemiyoruz be.
Oğlum Furuhashi kim? Hemen bir daha diyeceğiz.
Ya
Bas Cihangir.
Bas oğlum.
uzun alacağım.
Buraya bas.
Nasıl bastım ama hareket, harekete mi bastım?
Evet, harikasın.
Evet oğlum.
Allah, Allah,
Haaland,
<laughs>
Allah,
Haaland, Haaland, Haaland.
Haaland, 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 Haaland.
Allah, Allah, Allah.
Hadi Haaland. Lütfen İngiltere.
Çin Çin gelme lütfen.
İngiltere.
İngiltere. Beş yıldız.
Beş yıldız hadi Haaland mı?
Bağır bağır. Haaland de. Haaland de.
Ve Haaland.
Haaland mı lan, Haaland mı? Vay babayın Haaland çıktı ya. Vay anasını.
Cihangir yüz Haaland çıkarttı.
Çak oğlum. Haaland çıktı. Oy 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 oy.
Oha!
Şimdi Cristiano Ronaldo çıkartacağım.
Süper.
Oğlum Cristiano Ronaldo toplarda yok ki.
Haaland çıktı. <laughs> Haaland çıktı.
Evet çok iyi. Bas Cihangir.
Adama gene Haaland çıktı.
Ben şimdiden diyorum kaybedersem yüz Haaland'ımı silerim.
Abi Haaland çıktı adama gene ya. Böyle bir şey yok ya.
Ve hadi hocam bir de Pedri Medri ver şöyle G Ö.
Haydi bakayım babuş.
Dayı sen de hazırla bir yandan.
Ben hazırlıyorum.
İtalya beş yıldız.
Hadi hocam. on numara kim bu?
Çöp.
Oo, çok oğlum çok iyi çok iyi. doksan üçlük orta saha. Luis Alberto.
Luis Alberto. Güzel çıktı oğlum çıkan gir. Bana da çıkartacaksın halan da ağzını kırarım senin bak.
<laughs>
Senin ağzını burnunu kırarım, Haaland bana da çıkartacaksın. Anlaştık mı?
Alıştık.
Hadi bakayım o zaman.
Ve gençler bum dedik, dayımızın oyun ekranına geçtik.
Evet.
Dayımız sözleşme diyor.
Sözleşme dedik, ağzını kırayım.
Ve özel oyuncu.
Özel oyuncular dedik.
Şimdi dayıya Haaland çıkarsa iyi olan.
Şurası mı?
Evet dayı dayı ora. Dayıya Haaland çıkarsa rahatça silebilecek. Zaten bir tane var. Hadi Cangir bas.
Haydi oğlum Cihangir.
Ya ben bakmayacağım.
Sıra dayını da.
Ama olmaz ki, ayıp, hani bana da çıkartacaktın halan.
Niye? Oğlum dayı için de bas yazıyor. Evet hadi Cangir.
Hadi bakayım.
Haaland, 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 Haaland.
Halan, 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 hal.
Dayıya da çıksın değil mi oğlum Haaland?
Bağırmıyorum bak, vallahi bana çıkmayacak bak.
Dayıya da çıksın Haaland hadi. Hadi.
Bağır diyorum bak.
Dayıya da çıksın.
Kim geliyor?
Fransa.
Fransa üç.
Ya.
Aga be.
Ya.
Çöp çıktı ya.
Atla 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 atla
Çöp çıktı.
Ya.
atla atla.
Neyse bir daha basalım.
Aynen hadi bakalım.
Bir daha basalım kardeş.
İkinci topta olacak.
Hadi oğlum.
Hadi Cangir.
Haydi Cihangir bastı.
Haaland, Haaland, Haaland,
Halan, halan,
Lan lan
Haaland,
halan, halan,
lan
Haaland, Haaland,
halan, halan.
lan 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 ya bu kadar bayım.
Haaland. Hadi Haaland. Hadi Haaland.
Hadi oğlum Haaland.
Hadi lan.
Hadi İtalyano.
Ya.
Beş yıldız bir kaleci, iyi kaleci yok mu ya hiç?
G Ö geliyor, benimki geliyor. Evet.
On numara.
Senin var mıydı orta sahan?
Ya hep değil mi ya?
Benim çok Al Luis Alberto.
Luis Alberto.
Ya bir şaka yaptı değil mi baba?
Ya böyle yaptığın iş batmasın ya.
Evet oğlum sana şaka yapıyor bu ya. Bas hadi
Son hadi oğlum.
Evet.
Bir daha bas oğlum.
oğlum son.
Son.
Çıkar artık Haaland'ı hadi
Evet.
Hadi oğlum.
Cangir.
Ama halat, ama halat şaka yapıyor değil mi?
Hadi halat zaman artık.
Evet Haaland şaka yapıyor şimdi gelecek.
Halat bak benim canımı sıkma.
Hadi Haaland.
Hep ona çıkıyorsun ya.
Hadi Haaland.
La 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 la
Halat.
Haaland.
Halat.
la la
Haaland. Hadi hocam lütfen
Halat.
la la
İngiltere.
Hadi.
la.
Çin çin çıktı.
Aga be.
Puh vay babayın ya. Çin çin çıktı. Puh. Ağzını burnunu kırayım ya.
Evet dayıdan çok iyi örnek.
Böyle bir şey yok ya.
Ya.
Çin çin çıktı ya oğlum bize. Çin çin çıktı ya. Bitirdiler lan bizi. Kronomaşı çıktı ya.
Ya.
Şoronemi nedir ismini de okuyamıyoruz ya.
Ya halat da oynuyorum ya.
Maça geçek bari, benim Haaland var zaten ya.
Ya halat da maç oynuyor ya.
Gençler kaybeden yüz Haaland'ını siler.
He ya.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi doksan dokuz Haaland. Haaland'ı oraya koyduk sol forvete. Ee, sağ tarafta da Alberto da doksan altı oldu.
Ne bay bay. Ne bay bay. E bay bay.
Ve evet dayımızın takımı karşınızda.
doksan sekizde bende var ya. Kötü değil yani.
Dayımızınki de doksan sekizlik. Ama benim böyle yeşil meşil ya, o yeşil çok güzel duruyor.
Ya ne oluyor? Kart daha mı iyi yani? Senin kart daha mı güzel oluyor yani? Bu mu?
Gençler kaybeden Haaland'ını siler. Haydi maça. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi stadımızdayız. Mükemmel bir atmosfer var. Şaplaksi dayı gücüne karşı.
Hani lan nerede? Yine hiç statta kimse yok, ağzını kırayım ya.
Ya ben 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 ben
Sen kimi tutuyorsun Cangir?
Sen kimi tutuyorsun oğlum?
Halamsa.
Forman da çok güzelmiş ha.
İşte kırmızı forma bizimki gibi.
Çok güzel forma.
İşte ben
Oo.
Evet dayı oyalı oğlum.
çünkü ben
Aa, Allah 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 Allah.
Ben de gideyim golümü atayım.
biz kırmızı uyanız değil mi?
Aynen aynen aynen.
Evet oğlum biz kırmızılarız, dayı da maviler.
Allah Allah Allah. Oğlum benim benim seni mi var?
Allah.
Hadi babacığım.
Lan hayır.
Vur oğlum. Hadi be. Hadi be. Dayı diye bağır oğlum.
Oo, çok iyi.
Dayı diye bağır.
Kaleci kurtardı.
Hadi dayı.
Aferin oğlum.
Hadi dayı.
Hadi. Fatih dayı bağır oğlum sen.
Hadi
Nasıl çıkarttı oğlum benim
Lan oğlum
dayı.
kaleci? Helal
ya.
Hadi dayı.
olsun lan.
Çok güzel gençler vallahi var ya.
Hadi dayı.
Başlar başlamaz çok güzel geldik.
Hadi dayı. Hadi dayı.
Hadi Neymar.
Hadi.
Şuradan.
Oha.
Şöyle. Haydi oğlum. Ya oğlum bu ne ya? Abi iki sıfır olacak. Şuna bir bak ya. Bu ne ya?
Hadi dayı.
Ha sen bağır oğlum.
Hadi dayı.
Aslanım benim. Sen korkma benim bağırmamdan. Ben biraz gür bağırırım.
Hadi
Haydi.
Bizde o.
dayı.
Şuradan kardeş.
Şimdi Neymar.
Bastır.
Hadi.
Hadi ya.
Hadi Neymar. Ver oğlum pasını.
Bugün bitireceğiz lan.
Erling Haaland.
O halat gidecek kardeş.
yüz Haaland. Haaland gidiyor.
Kardeş o halat gidecek. Bas boynuna. Helal lan.
Oha.
Helal lan. Şuradan kardeş.
Hadi Fatih
Haaland'a nasıl yetişti o ya?
Şöyle.
dayı. Hadi dayı.
Haydi babuş. Şöyle ah be.
Hadi beyler. Hadi beyler.
Baskı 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 istiyoruz. Aşağı çık.
Vur oğlum. Oo!
Ya bize gelince kaleci tutsun.
Haaland. Haaland.
Fileyi deliyordu namussuz, gördün mü? File şöyle gitti geldi ya.
doksan dokuz Haaland atıyor.
Ya!
Oğlum sevinmen lazım.
Ay.
Baba gol attı.
Gol yedik.
Baba gol attı. Niye sevinmiyorsun?
Birazdan biz de atacağız. Biraz şu kameraya söyle. Birazdan biz de atacağız lan de.
Geç dayı şuna bak.
Birazdan pis olacaksınız.
Biz de atacağız lan. Görürsünüz lan birazdan.
Birazdan duyursunuz.
Ha, şimdi siz. Vay babayın diyeceğim şimdi size var ya. Allah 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 Allah.
doksan dokuz Haaland.
Allah Allah Allah.
Çok iyi.
Allah. Şuradan.
Hadi beyler. Casemiro.
Gaziemir.
Casemiro. Casemiro.
Abi.
Kozumla al
Casemiro.
Ya hayır.
sana.
<laughs> Ve gol!
Yeah!
Oğlum.
Ya baba sen çok iyisin.
Sen beni tut oğlum. Sen yoksa çok üzülürsün.
Abi böyle saçmalık olamaz.
Baba çok iyisin sen ya.
Çançinçosa'yı değiştireceğim la bizim kaleci.
Ya bu Çançin çok çok kötü ya.
Çok iyi.
Ya abim geleni armut gibisin içeri alıyorsun ya. Şu kim arkasından yetişemeyen kim ya? Şuna bak hele.
Modric herhalde.
Tüh bay babayın ya.
Gençler iki tane efsane gol. Dayımızın yine gözü yaşlı.
İki tane kurtarış. Bak iki tane kurtarış yaptı adam. İki tane gol yedik arkasından direkt.
Ben üç yaşındayım değil mi?
Evet oğlum üç yaşındasın.
Ya abi böyle bir şey yok ya.
Ben beş yaşındayım değilim.
Sergio Roberto.
Lan oğlum lan oğlum.
Ya.
Bende kalır o. Aa şansa bak la.
Lan ne oluyor la?
O zaman vurdurmadılar be.
Şuradan oraya araya pas. Kardeş.
Yetişin beyler.
Sakin. Şuradan. Çok güzel pas. Haydi. Haydi artık. Haydi gol. Var oğlum var gol.
Yeah!
Levo iki bir yapıyoruz durumu.
Yeah.
Hadi bakayım. Aradan iyi kaçtık lan.
<laughs> Nerede
Levo.
Levo, Levo.
baba?
Ne oldu Ümidi, ne oldu?
Babacım dayı gol attı.
Ha? <laughs> Şuna bak aradan.
Ümidi baba ben nerede?
<laughs> Ümidi Spiderman ne oldu lan?
Çok iyi bir gol geldi.
<laughs> iki bir oluyor.
Baba sen sende.
Evet oğlum, bakalım bu sefer de ben atacağım.
Allah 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 Allah
Baba sen sende.
Tamam.
Allah Allah. Şuradan.
Atabilirsek.
Ya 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 dayı.
Şöyle.
Siyah baba da.
Efendim oğlum. Sıra babada da yok, öyle babaya sıra. Şöyle bir daha vurduk. Ah be.
Sana
Aferin
Ah be
sana da hadi, siyah
kaleci.
Modric.
baba da da hadi.
Tamam oğlum, tamam oğlum.
Evet biz ama iki tane atmıştık oğlum. Görmüş olduğunuz gibi dayımız
Hadi.
Evet.
Ronaldo'yu almış ve Kluivert almış.
Oğlum ne oluyor basın?
Hadi Neymar.
Ya.
Hocam faul yok mu? Aha.
Ha?
Vur oğlum.
Ya.
Hiç
Ya ne oluyor
Yeah,
affetmem.
ya? Ne oluyor?
kaleci tuttu.
Kaleci tuttu oğlum. Çang Çing çok tuttu.
Gençler füzeleri direkt gönderiyoruz.
Ya. Ya baba.
Vallahi Çang Çing çok tuttu.
Sen sende değil mi?
iki bir. Oğlum Haaland'ı, şu Haaland çok fena, silmemiz lazım ya.
Evet oğlum ben de atacağım.
Hadi abi bir toparlanın takım.
Kevin De Bruyne.
Takım bir toparlanın.
Oo, gol!
Vallahi armut bu kaleci ya. Allah belanı vermesin kale.
doksan yedi Mbappe.
Mbappe! Mbappe!
Mbappe.
Ya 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 ya
Mbappe.
Oğlum sen kimden yanasın?
ya ya.
İkimiz de tutuyor, iyisi işte.
He tamam, kim gol, kim gol atarsa onu mu tutuyorsun oğlum sen?
Aynen. Gençler şuna bakın. Mbappe kafa vuruyor.
Ya abi böyle bir şey yok ya.
Mbappe.
Mbappe!
Varan Allah belanızı vermesin.
Mbappe!
İki tane adamsınız orada ya.
Seni çok özledim.
Oyundaki ilk şey golüm. Ee, korner golüm.
Mbappe!
Vallahi böyle bir şey yok ya.
Mbappe!
<clears throat>
Üç defa geldim, üç gol attım. İşte şaplak City be. Allah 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 Allah.
Şöyle kardeş.
Ben Ronaldo formanı giydim.
Oha. Evet, aha keseriz onu. Ne oluyor aga?
Kesemeyiz.
Ya.
Ha birbirlerine girdiler. Kayın lan.
Vur oğlum! Ya Allah belanı vermesin. Dudak uçuklatan vuruyorum. Nasıl girmiyor ya?
Gördün mü oğlum? Dayı nasıl sinirleniyor.
Ya bitirdiler bizi.
Aferin oğlum. Şimdi pasımızı verdik. İnanılmaz bir pas. Haaland gidiyor. Haydi Haaland.
Sancho koş! Koş Sancho direkt. Direği gördün mü? O direğin yan tarafı kırıldı kardeş. O direğin Allah belanı. Bu nasıl bir Haaland'mış bu nasıl?
Haaland nasıl atamadın? Roket çıktı toptan Haaland ya.
Ya hayır, hep alandan roket çıkıyor.
Vallahi billahi böyle var ya, duman çıktı duman.
Oğlum ilk golü bir attı, fileleri deldi, reise nazar değdi ya.
Vallahi bu böyle olmaz bu ya.
Üç üç tane attık değil mi?
Bu böyle olmaz bu ya.
Üç üç tane.
Alisson başlatıyor. Kevin De Bruyne. Ben bir şey yapmıyorum. Tek ort ileri pas atıyorum. Gerisi geliyor.
Şöyle.
Bak.
Bak ya! Vallahi billahi.
Vur oğlum. <laughs>
Yeah! Baba
Gençler tek yaptığım ileri pas atıyorum.
Abi şu ne yapıyor ya? Vallahi bu ne yapıyor ya bunlar bu.
Haaland, Haaland, Haaland. Hoş geldin Haaland diyoruz. İyi ki çıkarttın oğlum. Aferin sana.
Vallahi bir bu varan filan.
Sen Haaland'ı çok iyi çıkarttın oğlum ya.
Bunlar çöp ya. Bak şu.
Evet, ben çok iyi çıkarttım.
Vallahi ya. Herkes momentum diyor.
Şuradan.
Hadi hayır. Kayın oğlum. Kay lan.
Vur artık! Tövbe billahi ya.
Çocuk var dayı, sakin ol.
Yemin ediyorum var ya. Bitirdiler bizi ya.
Kalecim aslan parçası ne tutuyor be.
Abi hep de tuttukları vallahi var ya bak normalde vurmuyorum ha.
Dudak uçuklatan.
Hep dudak uçuklatan vuruyorum.
İnanılmazdı bu maç. Aha. Ne oluyor lan? Bitir hocam, bitir.
Allah belanızı vermesin sizin ya.
Bitir.
Sizin Allah bin bela.
Ve <laughs>
Tüh yazıklar olsun sizin gibi şeyin.
maç bitiyor.
Bak, tüh de oğlum tüh yazık ağzınızı kırayım sizin de.
Baba kazandı.
Sizin ağzınızı burnunuzu kırayım ben.
Bak oğlum Haaland'a.
Konami bitirdin bizi Konami de Konami.
Gençler. <laughs> Çak oğlum. Baba kazandı.
Böyle yapıyor ya.
Yeah. Bak böyle yapıyorlar bak. Yeah, yeah. Kazandık biz, kazandık Cengiz, görüyor musun?
Ye ye ye.
Kazandık, silinmeyeceğim. Ben bu takımda kalacağım dedi Haaland. Çok üzülürdüm gençler. İnanılmaz üzülürdüm. Dayıya meydan okudum.
Spidey.
Kaybedersem Haaland'ımı sileceğim diye.
Bu örümcek adam mıydı?
Evet.
Dayıyla kaleyi bulan şutlarımız aynı. yedi yedi ama <laughs> benim dört golüm var. Dayının bir.
Ama yok iyi.
Biri kornerdi gençler. Gerisi de füzeydi.
Ama biz çok iyi aldık.
Evet oğlum.
Dayımıza çok teşekkür ediyoruz. Ben dayıma bugün meydan okuma yaptım. O yüzden dayının bir oyuncusunu silmeyeceğiz. Çünkü şimdi Cihangir'in de hatta değil mi Cihangir? Cihan, dayının oyuncusunu silmeyelim.
Ben zaten Cihangir zaten Cihangir yüzünden onunla
Evet.
Konsantre.
ilgilendim ya, çok konsantre olamadım. Gençler olsun bakayım. İlerleyen maçlara bakacağız ama çok güzeldi değil mi oğlum?
Yorumlara herkes dayı kaleci al yazsın.
Evet.
O Çin Çan Çong'dan bir cacık olmaz.
Aynen abi kesinlikle. Bir, bir dahaki hafta güzel bir takımla geleceğim. Birkaç tane şey yapmamız lazım kesinlikle.
Aynen. Gençler buraya koyduğumuz videoyu izleyin.
Şurası.
İnanılmaz bir videoydu. Süper beğeni patlaması yapın.
Bay bay yapalım.
Üçlü bir aradaydık.
Bay bay yapalım sen.
Cihangir de size bay bay diyor. Onunla da çok güzel videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.